Herkese selamlar YouTube. Hepiniz hoş geldiniz. <laughs> Selamlar daydınız. Bugün <laughs> bugün e, Soccer Hero videosu yok. Bugün eFootball iki bin yirmi dört var. Üçüncü şeye çıktım. Klasmana çıktım. Ödüllerimiz ayrıntılar deyince iki iki virgül ikilik orandayız. Üçüncü klasmanda. O zaman hadi başlayalım. Bu arada siz de videoyu like atmayı, abone olmayı ve aşağıdan o zili açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum ve bakalım adam bulacak. Üçüncü klasmanda maçı ilk defa sizinle beraber oynayacağım. Paris Paris taktiğini kullanacağız bugün arkadaşlar. Hadi bakalım. Paris taktiği bizi kurt bakalım karşıya, karşıya bakalım hemen. üç bin altmış. Bakalım ne taktiği acaba o? Benimki iki, benimkisi bu arkadaşlar. Aa, ben bunu alırım. Her böyle eden kaybediyor bana. Vallahi bak. Uzun uzun top mu? Uzun topla kontrol mu? Oğlum bunun bunu kim oynatıyor amına? Bunu oğlum harbiden akıl mantığı yok amına. Diziliş Messi sıfır doksan dokuz. Cruyff'u var yüz. yüz bir. Doğru şeylere güncelleme de geldi. Mbappe'lere güncelleme geldi. Ay, saplayacak da saplayacak lava. Sokacak böyle. Dur lan forma ayarlayalım. Benimkisi şey bu olacak. Karşısınki öyle beyaz mı? Belli olsun işte amına. Ben ne sorguluyorsa. Hadi bakalım. Bellingham var. doksan dokuz. İlkay doksan dokuz. Musiala doksan dokuz. Lewandowski doksan dokuz. Immobile doksan dokuz. Bu doksan beş, doksan sekiz, doksan yedi, doksan dokuz. Şuraya bir doksan dokuz topuma getirmeye çalışıyorum. Getireceğiz. Hadi bakalım. Ya kendisi başlasın bana ne bana koyayım, ne elleyeceğim. Prensesler gibiydim bana ne bakalım. Bruno. <laughs> Bunu çok oynatıyordum. Şimdi oynatmıyorum ya. Eskide kaldı kardeş.
Hadi be. Tamam sana. Sen sana çok vurmayacağım. Wow. Neuer çöp. Bu Neuer var ya, şey kartı olan, yıldız alınan. Çöp bu arada. Arkadaş aldı, ona fırlattım lan altı gol. Sonra küfür ediyor niye attın o kadar diye bak. Tabii onu alan aptaldır amına. Alanınız varsa silin. Tercihimdir. Ciddiyim bu arada. Uykum var. Saat yirmi iki sıfır bir. Bunu öğlen, bunu öğlen bire sokmaya çalışıyorum. Bitirmeye çalışıyorum. Yoksa değil amına koyayım YouTube'a video yapmam. Yarın okul açılıyor. Ve yarın işe gideceğim daha. Ay. Staj öğrencisiyiz ananı satayım. Immobile gördü. Leva. Hoca. Lewandowski. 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 Bu abi bu. Dedim sana aptal. Uzun uzun top oynamak ne? Aptal. Dur bir dakika geliyor. Mendes var oğlum orada. Hayır ama. Hadi Albert. Güzel. Musiala. Gör, gör aşağıyı. Aslanım benim. Gör, gördün mü Immobile'yi? Görmüş. Sen de golü görmedi. Ananı satayım. Hayır hayır hayır. Savunma kaldı boşta. Savunma kaldı boşta. Savunma kaldı boşta. Yapma abi yapma ya. Boş kale amına. Ya, ya bizim forvet savunma attı. Ne arıyor forvet? Anasını sülalesiniz. Van Dijk. Gördüm Musiala. Musiala döndü mü? Tuttu. Touchman'ı tuttu. Hayır tuttu. Touchman'ı tuttu. Touchman. Bu pas yapıyor önce orası. Beyler anlaşın aranızda. Bir şey yapın ama. Hocam. Ha? Albert gitti. Albert, Albert, Albert. Mbappe. Ananı hocam. Korner. Kafaya çarpıyor ya. Dur. Arkadaşlar orası olsun bu arada. Ya piç kurusu. Piç kurusu piç. Piç kurusu piç. Götürüyor ya ilk golde. Pezevenk. Bak böyle ya. Arkadaşım getir. Musiala. Musiala ayak diye bir sikim var amına. Topu indir vur. İç. Ay. Ay. İlkay dön aşağı. Gör İlkay. Gör Albert'i.
Hadi, hadi Bellingham. Ya Bellingham vursana abi. Ne bekletiyorsun ya? Quaresma mısın sen? Gavat. Quaresma mısın? İt. Vursana mı? Hocam. Seni çıkarmayız bu sahadan var ya. Baksana bizim sahanın hattına. Hepsi şey orta saha oynuyorlar. Ya Zeytler görünüyor. Gör Bellingham. Vur. Allah'ını seversen vur. Hayır ya. Hayır. Ya abi. Dalga mı geçiyorsun ya? Bak. Yok öyle yemesinde. Yok öyle bir tane ekmek. Üç tane köfte. Vurdum çocuğu. Ya. Kayacağım şimdi ha. Ya boş kal ya. Ya Muhammed'e niye koşma? Adam bir şekilde döndürüyor onu. Ben ona kızmıyorum. Bizimkiler geç algılıyor. Bak şimdi. Leva'ya de yapma koyayım. Mars'tan çekiyor sanki Leva. Kay kay kay.
Two added minutes has been indicated.
Bak. Yine boş kale bak. Bak. Tamam. İlk yarı bitti. İkinci şeyi atak oynuyoruz. İkinci yarı. En çok ben şut çekiyorum. İkisini de gol atıyorum. Gel gel bekle dur. En büyük kozumu sana oynatacağım.
Your entry ticket in hand as it's time winning
Gavat. Sen gör şimdi. Seni nasıl ağlatacağım Sarri ile. Del Piero ile gel. Gel. Ananı sikeceğim şimdi seni.
Substitution in progress.
Gel. Oğlum piç. De vur seni. Hadi bakalım. Kafayı yemedi, vur hadi. Baksana. Baksana abi. De he vur artık. Maçı mı saldı bu? Yo. Ya Del Piero, Del Piero! Nereye odaklanıyor ya? Ya Rabbi, estağfurullah. Gördünüz mü hareket piçin? Yok onu geç. O bizde istemiyor artık.
The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred forty-nine.
Mbappe koş. Ayağına şey mi bağladılar lan? Bok mu bağladılar? Helal Kylian. Helal Kylian. Korner ver. Ver. Bizde mi? Aynen bizde. Bir olur. Nasıl uzanıyor? Piçin evladı. Niye kimse yok orada bekleyen ya? Allah'ınızı gözünüzü. Allah bir göz vermiş. Bu oyundakiler yarak vermiş ama. Ya geçiyor ya ananı Toçmen ayağına sıçayım. Ver onu, ver onu, ver onu. Right. Ver onu. Vur. Yeter lan yeter. Yeter. Bekle ya bekle. Pres yapacağım ama. Ne? O adamı çarpıyor ya Rabbim ya. Dalga geçiyor vallahi benimle oyun. Vallahi dalga geçiyor ya. Fener'den farkı kalmadı bu oyun. Bir şey yok. Topa çarp. Penaltı değil hocam. Adamım böyle. Piç. Ne kodumun oğlu seni.
Oğlum.
Two added minutes has been indicated.
Çıktı. Hemen bir atak. Allah'ını seversen bir atak. Bir atak. Bellingham dönme. Bellingham dönme sırtını dönme. Dönme Bellingham dönme. Dönme. Bok yoluna giden maç. Ne yapayım ki?
Please turn your attention.
Ne yapalım? Sağlık olsun. Neyse kendinize iyi de bakın. Video, video bu kadardı. İnşallah klasman videolarını sizlerle paylaşacağım. Kendinize iyi edin ve ve bay bay. Amigos.